Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dalga aşındırmadan sonra şimdi geldik dalga birikim şekline. Dalga ustayı hatırlıyor musunuz? Hırçın dalga ustamızı. Elinde balyozla kıyıları dövüp falezler yapıyordu, aşındırma yapıyordu. Şimdi o usta yoruldu. Artık kıyıyı dövecek gücü kalmadı. Üstelik kırdığı o kadar taşı kumu, biz buna alüvyon diyoruz, kum diyoruz, sırtında taşıyamıyor. Sığ bir koya geldiğinde ne yapacak? Of çok yoruldum deyip elindeki yükü oraya bırakacak. İşte karşınızda Görsel Hafıza Sineması'ndaki yeni filmimiz Deniz'in Kumdan Oyuncakları. Başrol oyuncumuz Yorgun Dalga Usta ve Kum Kanyonları. Mekan denizin sığlaştığı sakin koylar ve körfezler, ustanın dinlenme tesisleri buralar. Buradaki altın kuralımız dalga nerede yorulursa, yani derinlik azalırsa, enerji biterse taşıdığı kumu oraya boşaltır, yani biriktirir. Dalga Usta derin denizden getirdiği kum dolu kamyonlarla sığ kıyıya ulaşıyor. İlk şeklimiz kumsal plaj, kumdan halı diyebiliriz. Hikayesi, usta o kadar yorgun ki kıyıya adım atar atmaz elindeki tüm kumu oraya seriyor. Kıyı boyunca uzanan yumuşacık bir dinlenme alanı oluşturuyor. Görsel hafızamız ise denizin bittiği yerde başlayan, üzerine havlu serip güneşlendiğimiz sarı kumdan halı. Nerede? Ege ve Akdeniz'in sığ koylarında bolca var arkadaşlar. Usta biraz dinlendi, canı sıkıldı. Elindeki kumlarla denizin içine doğru inşaata başladı. İkinci şeklimiz kıyı oku, kordonu, denizin dili diyeceğiz. Hikayesi, usta kumları kıyıdan denizin içine doğru bir çizgi halinde dökmeye başlar. Sanki denize nanik yapan bir dil gibi kumdan ince, uzun bir çıkıntı oluşuyor. Görsel hafızamız burada karadan denizin içine doğru uzamış incecik bir kum yolu veya bir ok işareti. Üçüncü şeklimiz lagün, deniz kulağı. Hatırlarsanız bir önceki videolarda set gölleri, yani çılgın kamyonlar yolu tıkamıştı. İşte burada da dalga usta aynı şeyi yapıyor. İnşa ettiği o kıyı okunu o kadar uzatıyor ki bir koyun ağzını tamamen kapatıyor. İçeride kalan deniz suyu hapsoluyor ve göl oluyor. Görsel hafızamız ana denizden kumdan bir duvara ayrılmış sakin, durgun su birikintisi haritada denizin kenarında bir kulak gibi durur. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Akyatan bunlara örnektir. Burası filmin en romantik sahnesi. Kıyıdan biraz uzakta yalnız başına duran bir ada var. Dördüncü şeklimiz Tombolo, Saplı Ada. Dalga Usta bu yalnız adaya üzülüyor. Seni karaya bağlayacağım diyor. Kıyı ile ada arasında kumları biriktire biriktire yol yapıyor. Artık ada karanın bir parçası oluyor. Görsel hafızamız bir saplı şeker, lollipop düşünün. Ada şekerin kendisi, kıyıya bağlayan kum yolu ise sapı. Örnek verecek olursak Kapıdağ Yarımadası, Balıkesir Marmara Denizi, Sinop İnceburun. Artık denize uzanan ince bir kum yolu veya karaya bağlanmış bir ada gördüğünde aklına yorgun Dalga Usta ve onun kumdan oyuncakları gelecek. Bir sonraki videomuz olan Türkiye'de bulunan başlıca kıyı tiplerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüş ve isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.